Vallahi benim içim rahat değil. Çok huzursuzum.
Ya bu iş bittiğinde hiç olmadığın kadar rahat olacaksın. Konuştuk seninle.
Bilmiyorum. Bunca yıllık düzenim bozulabilir de.
Bir şey olmaz, merak etme.
Şimdi onun yüzünden hem babamla hem de hanımla limoniyiz. Zor toparlıyorum ortalığı. Bir de görüştüğüm duyulursa yanarım.
O zaman duyurma sen de.
Evliliğim biterse de başka sorumluluk altına girmek istemem. Hem niye gireyim ki bu yaştan sonra? Onun yüzünden işimden gücümden de olmak istemem.
İşinden gücünden olmayacaksın. Hem kaç katı para kazanacaksın. Oo, ne konuştuk ya biz seninle? Bak, deponda malın kalmayacak, tamam mı? Girecek çıkacak, girecek çıkacak. Malını da ben taşıyacağım, müşterin de hazır olacak. Sen paraları sayacaksın. Yeter ki sen benim sözümü dinle. Mukaddes'in eviyle, ailesiyle bağlarını kopar. Tamam mı? Bu senin için çok zor bir şey değil ya Salih. Kendime güvenemiyorum deme sakın bana.
Evelallah güveniyorum da başıma da bela olsun istemem.
Sen hiç merak etme, garantisi benim.
İyi tamam.
Hah şöyle.
Şimdi biz e, üç aylık peşin ödeme yapacağız. E, bundan sonraki ödemeler için e, nasıl diyelim Kerim?
Bilmiyorum ki. Ayın ilk haftasına yazın işte.
E, ayın biri ile beşi arası ödeme yapsak uygun mudur sizce?
Uygun uygun.
O zaman öyle yazın lütfen.
Siz kendiniz mi çalıştıracaksınız?
E, ben ve gelinim. Biz çalıştıracağız. Bakalım.
Allah utandırmasın.
Sağ olun.
Kontrat sizin üstünüze mi olacak?
Yok. Eşimle ablamın üstüne.
Kerim istersen senin adını yazalım.
Sizin üstünüze olsun. Burası sizin iş yeriniz olacak.
Ne diyorsun Meryem abla?
Ya fark etmez ki. Nasıl olsa formalite bunlar. Bizim ayrımız kayrımız var. Tamam öyle yazalım. Meryem Aksoy, Fatmagül Ilgaz.
Çok iş var burada. Badana boya yapmak lazım.
Kerim yapar, halledersin değil mi Kerim?
Ben burayı en kısa zamanda adam ederim de mutfağın biraz elden geçmesi gerekiyor.
Bakarız artık.
Buyurun imzalayın. Sayfalara tek tek. Bütün sayfalar tek tek.
Tamam.
Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah.
Uğur getirsin inşallah.
Amin.
Darp olayı bize intikal etmedi.
Erdoğan Yaşaran'la Vural Namlı o tarihte gece evi basıp dövmüşler Kerim'i.
Ben olayı biliyorum. Kerimlerin ev sahibinin oğlu var, Emre. Mahallenin çocuğu olur. Tanırım ben de. Kerim'le de arkadaşlar. O söyledi. Yani Kerim gelip de bir şikayette bulunmadı.
Anladım.
Bir de epey bir hırpalamışlar. Neden şikayetçi olmadı anlamamıştım.
E korktular çünkü tehdit edildiler.
Bakın avukat bey. Bu aile bu mahalleye taşındığından beri ben de bir takım şeylerden şüpheleniyordum. Mahallenin de huzursuzlukları olduğu kulağıma geliyordu yani. Tam bu işin altından bir şeyler çıkacak derken Kerim geldi, itirafta bulundu. Ama ben bu işte bir takım tutarsızlıklar görüyorum.
Ne gibi?
Savcılık karşı tarafın avukatının talebi üzerine Fatmagül Hanım'ın kayıp bildirim kaydını istedi bizden.
Aa, evden kaçma eğilimi var diyecekler, oradan tutturmaya çalışacaklar.
Olay çok karışık. Ama bir de şuna bakın. Boşuna midem bulanmadı benim.
Nedir bu?
Kerim Ilgaz şu anda suçladığı kişilerle beraber polise mukavemetten nezarete alınmış.
Altı ay önce.
Şu anda bahsettiği olaydan sonra. Bir de birinin üzerinden uyuşturucu çıkmış. Buyurun, okuyun ifadeleri.
Teknedeydik. Üşüyordum. Erdoğan kendi montunu bana verdi. Yemin ediyorum içinde ne olduğunu bilmiyordum.
Erdoğan aradı. Yurt dışına çıkmadan bir Vural'ı göreyim istedim. Sonra da nişanlım ve ailemle buluşacaktım. Şimdi beni bekliyorlar hatta.
Vural bütün gün benimle beraberdi. Sonra benim bir işim çıktı, arkadaşımın yanına gittim. Geri döndüğümde Kerim de gelmiş. Sonra ne olduğunu anlamadım. Birden fırladı, arabalara doğru koşmaya başladı.
Ben arkadaşımı görmeye gittim. Canı sıkkındı. Dertleşmek için.